Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Asus'un R O G Strix serisi üç bin altmış R T X modelinin kutu açılış ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz kutumuzu açmaya başlayalım. Ürünümüzü arkadaşlar Ütopya üzerinden satın aldık. E, bildiğiniz üzere on iki gigabayt D D R altı RAM'lere sahip, P C I Express dört sıfırla da uyumlu. Arka kısımda da şöyle hemen hızlı bir şekilde çevirecek olursak, kartla alakalı arkadaşlar, e, soğutma teknolojisi ve kullanılan MOSFET'lerle alakalı bilgiler verilmiş durumda ve Asus ekran kartlarında kullanabileceğimiz G P U Tweak iki adlı programımızın da arkadaşlar, e, tanıtımını yapmış durumda. Dilerseniz arkadaşlar hemen kartın şu kısımdan açılışını yapalım. Ürünü ben de şu anda video ile birlikte açıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burası kapalı. Kartımızın üretim tarihi de arkadaşlar iki bin yirmi ikinin, e, dördüncü ayının dördü. En güncel, en seri gelen bir kartın şu anda kutu açılışını yapmış bulunuyoruz. Şöyle yavaşça çıkartalım hemen. Kutumuzda zaten görmüş olduğunuz gibi başka bir şey kalmadı. Burada Strix yazısı bizi karşılıyor arkadaşlar. Asus her ekran kartında olduğu gibi bu ekran kartında da arkadaşlar böyle bir, e, kitapçık, mektup şeklinde bir kutu hazırlamış. İçerisinde şöyle kullanım kılavuzu falan mevcut. Türkçe de var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Daha önce hiç kart kurulumu falan yapmayan arkadaşlar varsa, e, işlerini görecektir. Ama hiçbir gerek duyacağınızı da zannetmiyorum. Hemen şöyle kenarıya bırakalım. Burada arkadaşlar garantiyle alakalı detaylı bilgiler mevcut. Bunu da şöyle kenarıya bırakalım. Burada da küçük böyle bir, e, etiket şeklinde ürünümüzle alakalı arkadaşlar bilgiler verilmiş. Ürünü aldığımız için arkadaşlar teşekkürler yazısını da burada görüntülemekteyiz. Hemen şöyle kaldıralım. İlk önce arkadaşlar şuradaki küçük haznedeki cırt cırtlara bakıyoruz. İki adet arkadaşlar ekran kartınızın G P U kablolarını sarabileceğiniz güzel cırt cırtlı bir Görmüş olduğunuz üzere etiket göndermişler. Ve şöyle kartımızı altına hemen bakalım. Kutunun altında başka bir şey yok arkadaşlar. Sadece ekran kartımız kalmış durumda. Hemen şuradan bandı da çıkaralım, güvenlik bandı. Ekran kartımız bayağı büyük arkadaşlar, onu söyleyeyim. R O G bin seksen serisi kullanmıştım. Hani bunun bir önceki tasarımındaki kart. Ee, o da büyük bir karttı ama bu kadar gerçekten okkalı bir kart değildi büyüklük olarak. Görmüş olduğunuz üzere sekiz pinli bir tane güç girişimiz mevcut. Ee, şu görmüş olduğunuz zaten R G B şerit. Şurada da seri numarasını kapatalım. Burada arkadaşlar iki tane BIOS'u mevcut. Ee, BIOS arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım. Performans modunda, e, sanırım. Bir dakika bakayım hemen. Evet, performans modunda. Siz isterseniz sessiz moda da alabilirsiniz ama fabrika çıkışlı performans modundaydı. Orada kalmasında yarar var. Hemen şuradan bir jelatinini kaldıralım. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi R O G serisinin, e, efsane R G B, e, aydınlatması ve işareti de orada mevcut. R O G gözü. E, burada arkadaşlar dört tane görmüş olduğunuz gibi vidalarımız var. G P U'yu sökmemiz için. E, garanti kağıdımız da budur. İkinci el ürün alan arkadaşlar da dikkat etsinler. Bu sticker zarar görmüşse, yani şu hale gelmişse, vida görünür haldeyse garantisi bitmiş demektir. İptal oluyor. Ee, bazen hani bilmeyen arkadaşlarımız garantisi devam ediyor diye gidip alabilirler. Buna dikkat etsinler. Şuradaki arkadaşlar R T X jelatini de söküyoruz. İç kısma yapıştırılmış bunun serisi, şey yapışkanı. Bunu da çıkarttık. Şurada bir de arkadaşlar en önemli olan kartı göstermesine yarayan R G B şeridimizin de jelatinini çıkarmış olduk. Ee, şimdilik aktarmak istediklerim bunlar arkadaşlar. Kartla alakalı performans testleri de yapacağız. İstediğiniz bir oyun varsa bunu da yazın. Mümkünatı varsa eğer indirip o oyunla da testini sağlarım. Ha, bir de şurayı da gösterecek olursak arkadaşlar. Hatta çıkartmayalım. Ee, üç adet arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere display port kablomuz mevcut. iki adet de H D M I girişimiz mevcut. Buradaki jelatinleri de çıkartalım.
Girişlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Altta yine anakartımıza giren kısmın koruması, e, koruma kapağı da burada mevcut. E, şimdilik aktarmak istediklerim bunlar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Dediğim gibi dilediğiniz bir oyun varsa da e, testini yaparız. Zaten birkaç e, oynamış olduğumuz oyundan test işlemlerini yapacağız. E, yine talebiniz varsa yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kartın tasarımını nasıl buldunuz arkadaşlar? Onu da görüşlerinize bildirirseniz e, karşılıklı bir şekilde muhabbet ederiz. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.